Yaman! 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 Ben arabadan bir şeyler getiriyorum hemen. Koş, koş! Gidiyorum lan. Dur oğlum, ne gitmesi lan? Bana bak, bana bak kardeşim. Bak ben buradayım, yanındayım senin. Bir yere gittiğin yok. Yaman kalk! Yaman kalk! Yaman ben seni vurmayacaktım Yaman. Yaman kalk! Kalk, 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 kalk. Yaman, Yaman. İyi olacak. Kardeşim iyi olacağız. Peter. Hafifli. Günahlarından günahları uçuyoruz. <laughs> Ambulans aradın mı? Aradın mı ambulans? Arıyorum Hadi. <laughs> Tümarlar Mahallesi'ne acilen bir ambulans lazım. Ah, çok acil. Kardeşim buradayım ben. Yanındayım senin. Tamam Eski günlerdeki gibi. İyi olacaksın. Yorma kendini. Kardeşim. <laughs> Canım kardeşim. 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 Buradayım ben. De. Oğlum gidiyor mu lan? Oğlum dur <laughs> lan. Yaman. Yaman, Yaman kalk. Yaman. Yaman kanka olur. Ne olur. Yaman. Yaman. Canım kardeşim benim. Oğlum. Evet Allah'ım sen bir şey yardım. görüyor lan. lan? dur oğlum ne ölmesin lan dur lan dur daha yeni kavuştuk lan dur. Firish, abi gel abi gel abi gel kardeşim. Gel, gel. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? Yaman, Yaman oğlum, tamam. Yaman bir şey olmayacak tamam mı? Yetişiriz seni. Arabaya, Feris arabaya, arabaya hadi, arabaya. 아, 아, 봐 아, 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 Hande, kızım konakta mısınız? Yemek yediniz mi? Ben yamanı vurdum. Ne? Ne yaptın? <laughs> Şimdi yanına gidiyorum. Hande, bir delilik yapma sakın. Bak Hande, Hande. Abi gözünü sevin biraz daha hızlı kullan ya. Hadi ya bas kaza bas. Oğlum dörtlüleri yaktım sonra gidiyorum işte. Başka ne yapayım lan? Ya bas biraz. Kardeşim kardeşim bak ben buradayım. Biz buradayız yanındayız oğlum. Tamam. Tamam tamam yetişeceğiz hastaneye yetiştireceğiz seni merak etme. Dikkat et Sinan abi. Yaman oğlum bak. Yaman bak Sinan abin yanında. Bak kardeşin yanında. Oğlum biz kardeşiz öyle bırakıp gitmek var mı Yaman? Ölmeyeceksin tamam mı? Bak yetiştireceğim ben seni Yaman. Hadi bak sen adın gibisin Yamansın oğlum sen. Abi çok kan kaybediyor <laughs> çok. Ne oldu? Ne oldu? Söyle oğlum, söyle. Hı. Nefes alamıyor. Nefes alamıyor, nefes alamıyor, nefes. Nasıl alamıyor lan? Nasıl ne ne alamıyor? Nefes alamıyorum diyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Camları aç, cam, aç camı aç. Ne yapacağız abi? Tamam, tamam kardeşim. Nefes alamıyor abi, nefes alamıyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Duralım, kalp masajı yapalım. E hastane? Oğlum ne hastanesi? Adam ölüyor lan! Tamam, tamam çek kenara, çek. Çek. Allah'ım sen bize yardım et.

Anne! Atla! Atla çabuk! Çok şükür buldum seni ya. Ne oldu kızım? Ne yaptın? Ay kendi kafama sıkamam. Yemin ederim Yaman'a vurmayacaktı. Seni de atça ölecekti. Karısıyla birlikte geberip gideceklerdi. Sen niye atlıyorsun önüne? Bir sakin ol kızım ya. Bir sakin ol. Bu adenin de o çocuk ölmesin. Ölmeyecek kimse öyle deme. Öyle mi öyle? Ölmeyecek. Ya, yalanlar size söyledim. Onlar seni kardeş olarak görmüyor dedim. Sen niye atlıyorsun onun önüne ya? Ne bakıyorsun? Ortalık uçan polis kaynıyor. Hadi gidelim. Yaman. Yaman şşş. Tamam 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 güçlü ol güçlü ol tamam. Ambulans geliyor. Yetişeceğiz hastaneye merak etme. Abim hmm. ambulans geliyor tamam. Hadi Ferit. Hadi kardeşim. Hadi aç gözünü bize bak, bize bak, bize bak oğlum, bize bak. Bak bana bak, ben de buradayım. Yaman, kardeşim. <gülüyor> <Érit>. <gülüyor> <gülüyor> Annem... Tamam işte bak annen, annen yeni kavuştun oğlum sen annene. Daha annenle çok güzel günler geçireceksin. <laughs> sen hep anne hasreti çektin mi? Aile hasreti çektin. Annene gideceksin. Annem sana mı? <laughs> Ya sen ne diyorsun oğlum? Ne demek bana emanet? Sen ayağa kalkacaksın, iyileşeceksin. Sen ilgileneceksin annenle. Beraber olacaksınız, güzel günler geçireceksiniz. Yaşayamadığınız günleri yaşayacaksınız. Deme böyle ya. Ben... Tamam, tamam, tamam sana. Dur, yorma kendini, yorma. Ben çok büyük günahlar işledim. Çok hata yaptım. Tamam oğlum, sen hata yaptın sen. Sen hata yaptın ama sen hatandan geri döndün. Ha, dönmedin mi? Bak, yanındayız oğlum. Bak şimdi ambulans gelecek, kurban olayım Dayan. Yaman hadi Dayan oğlum, Dayan Yaman. Üş, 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 üşüyorum ha. Üşüm üşüme oğlum, üşüme. Üşüme oğlum, kapat üstünü. Yaman. Oğlum, üşüme lan bak biz buradayız, yanımızda oğlum. Tamam, tamam, tamam. Bence size çok kötülük ettim. İnsan böyle şımaracak bir kardeş olunca şımarıyormuş. Hani... Beni affedin olur mu? Biz seni affettik. Biz seni affettik Ferit. Biz affetmedik mi Ferit? Oğlum affettik seni. Bitti gitti. Unuttuk biz onları. Düşünme şimdi. Boş ver ya. Bak bundan sonra önümüze bak Ferit. Bundan sonra önümüze, önümüze bakmayacağız mı? Beraber olacağız eski günlerdeki gibi. Tüm olacağız, sırt sırta vereceğiz. Tamam mı kardeş kardeşe? Önümüze bakacağız. Düşünme sen bunları, düşünme. Yorma oğlum kendini, bırak nefesini tüketme. Yaman yapma oğlum, hadi dayan. Hadi dayan oğlum, hadi dayan oğlum. Nerede lan ambulans? Canım kardeşlerim. Beni unutmayın. Ah. 허크나지. 하니까. Yaman. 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 Kardeş. Kardeşim. Canım kardeşim benim. Ferit <laughs> Yaman gitti. Yaman gitti. Berit kardeşimiz gitti oğlum. Yaman, yaman yok öyle. Öyle yok. Öyle yok yaman, gel buraya. Gel buraya yaman. Yaman, yaman. Yaman kardeşim. Yaman. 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 Yaman hadi güzel kardeşim. Yaman hadi, yaman. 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 Erman. Erman. Yaman! Yalan! Kardeşim. Kalp yarısı ATV'de.